Dönen Tiger'dan Rasta'ya.
Cool Joe'ya. Shakes'in önü açık.
Shakes kendini yerde buldu.
Hakem hareketi fazla sert buldu.
Süper golcülerin iki büyük maçı yaklaşıyor. Palme ve sonra yenilmez United.
Koçun yüzünden bu baskıyı okumak mümkün.
Çok yukarıdan, genç forvetten şaşırtıcı bir ıska. Ve koçu bu duruma hiç sevinmişe benzemiyor.
Bu da ne?
Olabilir mi?
Evet öyle Mac. Mükemmel bir hava topu.
Gol! Ne muhteşem bir goldü. Üstelik maçın sona ermesine sadece 2 dakika kala.
Koç!
Koç yere düşmüş Mac.
Ne?
Koç!
Sonunda buradayım. Kalbim deli gibi atıyor. 50.000 taraftar çığlık çığlığa bağırıyor. Nefesim kesilecek gibi ve maç başlıyor.
Sahip olduğum tüm güç ve enerjiyle orada Süper Lig'in en iyi gollerini atacağım. 90 dakikanın her anında tam bir savaşçı gibi. 1, 2, 3, süper bir golcüyüm. Süper golcüler. Her nefes bir mücadele. Taraftar coşsun gollerle. Süper golcüler. Süper golcüler.
Koç postu giymiş kurt.
Takımıma koçluk yapma başvurunuz için teşekkür ederim Bay Krakowski. Ama Süper Lig seviyesinde koçluk yapabileceğinizden pek emin değilim. Ayrıca yenilmez United'ın şu anda bir koça ihtiyacı yok.
Hiç beklenmedik bir anda ortaya çıkan sağlık krizi, süper golcülerin koçunun en azından iki maç takımının başında olamayacağı anlamına geliyor. Süper golcülerin önümüzdeki Parmentieri ve Yenilmez United maçlarında başlarında kim olacak? Şu anda herkesin merak ettiği soru işte bu.
Bekle. Aslına bakarsan sana göre bir iş bulmuş olabilirim.
Yenilmez United'a koçluk yapmak benim için bir hayalin gerçekleşmesi olacak.
<laughs> Hayır, sana teklif edeceğim iş süper golcüler için.
Ha?
Ama aslında benim için çalışıyor olacaksın. Çok basit bir görev. Tek yapman gereken süper golcülerin bizim maçımızda kötü oynamalarını sağlamak.
Evet. Ne diyorsun?
Evet, özgeçmişi hiç fena değil. Ama yine de
Sana çalışmak yok dedim. Stres yok.
Ben şöyle konuşuyorum.
Sana çalışmak yok dediysem çalışmak yok. Stres yapmayacaksın diyorsam stres yapmayacaksın. Anladın mı? Senin artık işi unutman, süper golcüleri unutman ve sağlığın için bir şeyler yemen gerekiyor.
Yiyemem.
Yiyebilirsin ve yiyeceksin.
Evet, özgeçmişi fena değil ama...
Ha?
Yaşasın işte, duydunuz. Hadi şu Krakowski denen adamı buraya çağıralım bari.
Evet. Eğer koç iyi diyorsa.
Ha.
İtiraz etme Blok. Koçun sözü kanundur.
Tamam. Onu çağıracağız.
Evet. Demek herkesin merak ettiği süper golcülerin efsanevi gizli idman tesisi burası ha? Ha, bunlardan birini görmeyeli yıllar oluyor.
Gerçekten. Bu bizim icat ettiğimiz yeni bir makine. Adına maç odası deniyor.
Aa, evet, elbette. İşte ben bunu hiç görmedim. Hadi başlayalım, olur mu?
Çocukları tanıyorsun. Blok, Big Bo, Northshaw, El Matador, El Matador, Dönen Tiger, Cool Joe ve Shakes.
İyi organize olarak Palme'yi kendi sahasına hapsedeceğiz. Öncelikle bunu bağlayın. Bu şekilde defans, orta saha ve hücum birbirine bağlanacak.
Bir de koçun yöntemlerine tuhaf diyordum.
El Matador, bekle!
Ah!
Koç, seninle idman hakkında konuşacağım.
Evet.
Saygısızlık etmek istemem. Ama bence bu bizim oyun tarzımız için en iyi şey değil.
Sahi mi? Öyle mi diyorsun?
Bu hiç bana doğru gelmiyor koç.
Burada doğru olmayan şey senin karşıma geçip kararlarımı sorgulaman. Eğer bana güvenmeyecekseniz şu anda neden size koçluk yapıyorum ki o zaman? Ben ne dersem hiç sorgulamadan dinleyeceksiniz. Bu da benim son sözüm, tamam mı?
Koç, Krakowski hakkında şüphelendiğim şeyler var.
Shakes. Farklı hocaların farklı yöntemleri vardır. Krakowski'ye güvenmelisin ve yeni fikirlere açık olmalısın.
Ama bizim tarzımızı hiç anlamıyor.
Bazen en garip teknikler sahada en iyi sonucu verebilir.
Haklısın. Teşekkürler koç.
Eğer Krakowski'nin yöntemiyle oynarsanız hem Palme'ye hem de yenilmez United'a yenilebilirsiniz.
Haklısın Spenza. Ama belki ona bir şans vermeliyiz. Belki gerçekten iyi biridir.
Evet.
Her şey planlandığı gibi gidiyor.
Güzel. Taktiğimiz süper golcüler için yenilgiyi garanti etmiş olacak. Yarın Parmentier'e yenilecekler ve sonra da yenilmez United'a. <laughs> Süper Lig kupası benim olacak. Süper golcüler bugün Palme'ye karşı çok garip bir taktik uyguluyorlar.
Yerinizde kalın! Sakın size öğrettiğim düzeni bozmayın!
<laughs> Yavaş ol biraz Bay Krakowski. Bir koçu daha hastaneye göndermek istemeyiz. <laughs> Big Bo Donaldo'nun bu şutunu son anda engelledi.
Eğer böyle oynarsak yenilmez United'ın karşısında hiç şansımız olmaz ama.
Shakes'in önüne göndermeyi dene. Ne?
Görünüşe göre vekil koç yeni takımını pek iyi tanıyamamış.
Hayır ve şimdi top Palme'de. Süper golcülerin tuhaf taktiğinden faydalanmayı başarabilecekler mi?
Gol! Donaldo!
Süper golcülerin defans oyuncuları birbirine destek olmuyorlar. Bu delilik.
<laughs> Bu yıl kupayı alacağını söyleyen takımın şu anda bu sahada olduğuna inanmakta gerçekten zorluk çekiyorum.
Ah, kendimi çok dinlenmiş hissediyorum.
Süper golcüler sahadan Palmentieri karşısında 2-0 yenilgiyle ayrılıyorlar.
Süper golcüler eğer Süper Lig Kupası için şanslarının devam etmesini istiyorlarsa Krakowski'nin takımı yenilmez United maçına daha iyi hazırlaması gerekecek.
Bakın çocuklar, bu önemli değil. Böyle şeyler hep olur. O kadar da kötü değildi.
Bugün orada amatör bir takım gibi göründük.
Beyler, yeni koçunuz olarak söz veriyorum ki gelecek hafta yenilmez United'ın karşısına çıkmadan önce yeni oyun tarzımızın başarılı olmasını sağlayacağız.
Evet, öyleyse buna yarın sabah başlayacağız.
Aa, hayır, yarınki idman iptal edildi. Çocuklar bugün çok yoruldunuz. Biraz dinlenmeniz gerekecek.
Neyin peşindesin bilmiyorum ama sonunda bulacağım.
Merhaba Shakes. Zor maçtı değil mi?
Evet. Bak, bence biraz araştırma yapma zamanı geldi.
Seni dinliyorum.
Krakowski kaybetmemizi istermiş gibi davranıyor. Sebebini öğrenmek zorundayız.
Aha.
Kanıtı bul ve hemen koça götür.
Hiçbir iş özel dedektif Spencer için fazla büyük değil. Aa! Oy.
Spenza, zamanımız tükeniyor. Bugün maç günü. Bana bir şeyler bulduğunu söyle.
Shakes, onu 2 gündür takip ediyorum. Adam masum dostum. Dur bir dakika. Shakes, ben seni sonra ararım.
İyi iş çıkardın. Süper golcülerin bu maçta da geçen haftaki gibi kötü oynamalarını sağlayabilirsen, bugünkü maçı kesin biz kazanırız.
Yakaladım. Hey. Ne? Aa, seni küçük hırsız. Ver onu bana. Aa, hayır. Aa, aa. Oh. Aslında yumuşakmış.
Ses o taraftan geldi.
Tamam, kötü adamlar. Bunu koça götürmeliyim.
Golcüler diyarında maç günü. Herkes süper golcülerin ezeli rakipleri yenilmez United için hazır olup olmadığını merak ediyor.
Planım mükemmel iş gördü. Krakowski takıma kendi hocalarının bugüne kadar öğrettiği her şeyi unutturmayı başardı. Bugün maçı biz kazanacağız.
Kesin.
Umalım da Krakowski'nin kırmızı formalar için yeni bir oyun planı olsun.
Pekala çocuklar, işte geldi. Büyük maç. Geçen maçımız o kadar da iyi sonuçlanmamıştı. Yani bu defa plana sadık kalın. Yoksa bozuşuruz. Ha?
Süper golcüler bugün bir futbol takımından çok okul bandosuna benziyor.
Hemen yerine dön, ne yapıyorsun? Gördün mü? Düzeni bozmuş olmasan şimdi orada olacaktın.
<laughs> Birbirlerine fazla yakınlar. Topu kanattan taşıyabiliriz.
Gol! Skarra'dan inanılmaz bir voley.
<laughs> Evet! Ve yenilmez United 1-0 öne geçmiş oldu.
Dans eden Rasta! Bir daha tek başına oraya çıkacak olursan seni oyundan alacağım.
Krakowski bize maçı kaybettirmeye çalışıyor.
Biliyorum dostum. Ve bunun için mükemmel bir çözümüm var.
Ben bugün ameliyata girmeyeceğimden neredeyse emindim.
Ha? Aa, doğru. Koç benim Spenza. Shakes bunu hemen sana getirmem gerektiğini söyledi.
İyi iş çıkardın.
Shakes haklıymış.
Bütün maç boyunca o saçma düzende oynarlarsa yenilmez United onları ezip geçecek. Aa, yüzümde bir şey mi var acaba?
Bu takım için hazırladığım yeni oyun düzeni. Bunu hemen dans eden Rasta'ya götür. Sezonun geleceği buna bağlı.
Elbette koç. Süper golcüler. İşte özel dedektif Spenza maçı kurtarmaya geliyor.
Dur, dur. Televizyon maç.
Çok önemli bir maç olduğunu biliyorum. Bugün çok uslu durdun. İzlemenin ne zararı olabilir ki?
Hey! Aç şu kapıyı hemen! Açın!
Deniyoruz koç.
Evet, anlaşılan kapı sıkışmış.
Beni içeri alın hemen!
Aa! Aa, merhaba.
Sen ne istiyorsun?
Aa, hiçbir şey. Buraya sadece bir teslimat yapmaya gelmiştim.
Teslimat mı? Ah. Bu tam bir saçmalık.
Koçtan küçük bir hediye.
Benimki neden böyle lekeli?
<laughs> Shakes başından beri haklıymış. Krakowski yenilmez United için çalışıyormuş.
Artık Krakowski oyunları yok. Kendi bildiğimiz gibi, süper golcüler gibi oynama zamanı geldi. 1, 2, 3.
Süper golcüler! Evet. Şimdi elimde maçtan sonra göstermek istediğim küçük bir film var.
Kapı için özür dileriz koç.
<laughs> Dostum, o kapı öyle bir sıkışmıştı ki.
Hiç merak etme koç. Hepsine söyledim. Düzeni bozmayacaklar.
Plana sadık kalın. Yoksa işim biter. Yani bizim işimiz biter.
Geri çekil.
Sonunda benim tanıdığım takım gibi oynamaya başladılar.
Zarif bir oyunculuk ve bolca yetenek.
Gol! Süper golcüler sonunda bir gol atmayı başardı.
Beraberlik için bir gole daha ihtiyaçları var. Galibiyet istiyorlarsa iki gol gerekecek.
Gol! <laughs> Süper golcüler beraberliği yakaladı.
<laughs> Koç Krakowski devre arasında onlara ne dedi bilmiyorum ama işe yaradığı ortada.
Çok iyi gidiyorsunuz. Ama neden biraz da benim oyunumu oynamıyorsunuz?
Evet koç. Merak etme.
Birlikte kalın ve yüreğinizi dinleyin.
Krakowski buradayken yüreğimi dinleyemem ki. Ama belki... Biraz bekleyin çocuklar. Az kaldı. Neredeyse patlamak üzere.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Koç, hemen geri dön.
Shakes, ne yapıyorsun dedim sana? Ne? Hayır, olamaz. İmkansız.
Sen bu maçı tribünden izleyebilirsin, koç.
Koçun oyundan atıldığını çok sık görmezsin Mac.
Hayır, bu en son olduğunda şeydeydi yani çok uzun zaman önceydi işte.
Shakes Cool Joe'ya gönderdi.
Bakalım ne olacak?
Gol! Shakes bu golüyle süper golcülere öne geçirmiş oldu.
Süper golcüler ezeli rakiplerini 3-2 yenmeyi başardı.
Kovuldun.
Durun bir dakika. Dev ekranda bir görüntü var. Süper golcülerin vekil koçları aslında yenilmez United için mi çalışıyormuş? Ne?
Şu skandala bakın.
Ne muhteşem bir dönüştü.
<laughs> Koçumuz olmadan bunu başaramazdık.
Ben Krakowski ile başarılı olamadığınızı sanıyordum.
Aa, ben Krakowski'den bahsetmiyorum. Senden bahsediyorum.